Sinema Güzeli yarışması yıllar sonra ilk kez düzenlenecek. Beyaz perdeye yıldız kazandırmak amacıyla yapılacak olan yarışmada Ömür Gedik de jüride yer alacakmış. Gedik adaylarda bakın hangi özellikleri arıyor.
Benim öncelikle kültürlü olması ve sinema bilgisi olması e, önemli. Çünkü ben aynı zamanda röportajlar da yaptığım için e, oyuncularla konuşacak bir şeylerin olması, derin olmaları, hayat görüşlerinin derin olması bence sinema sektörü açısından önemli. Sadece rol kesmek değil, biraz da dolu insan olmaları gerekiyor.
Arka Sokaklar dizisinde konuk oyuncu olarak yer alan Ömür Gedik, rol aldığı bölümlerin beğenilmesinden dolayı çok mutlu olmuş.
Arka Sokaklar benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Ee, yayınlandığı zaman da reytinglerde e, rekor kırarak birinci oldu benim oynadığım bölümler. Bu da beni e, çok heyecanlandırdı. Kendimi izlemek çok hoşuma gitti.
Ölümsüz aşk buydu, gelip bizi buldu. Gökkuşağı köprüsü yolun sonunda. Gel desem yine
İşlem tamam. Polisler polisleri paket.